altı yüz yirmi bir bin nüfusa sahip Sivas, Şarkışla, Yıldızeli, Suşehri, Gemerek, Zara, Kangal, Gürün, Divriği, Koyulhisar, Altınyayla, Hafik, Ulaş, İmranlı, Akıncılar, Gölova ve Doğanşar ilçelerinden oluşuyor. Bu güzel şehre ulaşmak için sekiz yüz doksan kilometrelik bir yol kat etmek gerekiyor. Yolculuğu uçakla gerçekleştirmek isterseniz de bir buçuk saat sonra Sivas'ta olabilirsiniz. İşte karşımızda tarih öncesi çağlardan günümüz Türkiye'sine dek pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış, başkent olmuş, savaşlara, akınlara, milli mücadeleye tanıklık etmiş Sivas'tayız. Sivas'ta her adımda insan eliyle taşlandırılmış anıtsal bir yapı görürsünüz. Türbesindeki Firuze Çini'yi, mihrabındaki mukarnası, taç kapısındaki kitabe kuşağını görürsünüz. Ve zaman geri sarar bir anda. Geçmişin tanıkları taş duvarlar, hiç bilmediğiniz bir hikayeyi fısıldar kulağınıza. Sonra taş ustasının çekiç sesi duyulur. Çini ustasının, hattatının parmak izleri görülür. Sivas'ta tarih sizinle beraber kentin her zaman içindedir. Türkiye'nin yüz ölçüm olarak ikinci büyük şehri olan Sivas'ta ilk dikkati çeken geniş meydanlar oluyor. Bu meydanlarda nereye baksanız başka bir eser görmek mümkün. Bunlardan biri Çifte Minareli Medrese. bin iki yüz yetmiş bir yılında yaptırılan medresenin sadece ön duvarı günümüze ulaşabilmiştir. Taç kapısı üzerinde göğe yükselen iki minaresi günümüzde hala ışık tutmaya devam ediyor.
Buruciye Medresesi'nde ise Selçuklu mimarisi göze çarpar. Döneminin önde gelen bilim okullarından biri olan Buruciye Medresesi'nde müzikle akıl hastaları tedavi edilmiş, fizik, kimya ve astronomi çalışmaları yapılmış. Sivas denince akla ilk gelen tarihi eserlerden biri Eğri Köprü'dür. Girişi ve çıkışı aynı doğrultuda olmadığı için bu isim verilmiştir. Selçuklular tarafından yapılan bu köprü yüzyıllardır Sivas'a hizmet ediyor. Sivas Ulu Camii'yi görmeden geçmeyelim. sekiz yüz yıldır ayakta kalmayı başaran bu cami süslemeleriyle göz kamaştırıyor. Ayrıca minarenin eğikliği de bir başka ilginç ayrıntı. Sivas'ta Osmanlı döneminin en önemli eserlerinden biri ise Kale Camii'dir. Yaklaşık beş yüz yıllık olan bu caminin her iki yanında bulunan iki taş dikkat çekiyor. Sadaka ve yitik taşı adı verilen bu taşlardan içi oyuk olan sadaka taşıdır. O dönem sadaka vermek isteyenler bu taşın içine sadakalarını bırakır, ihtiyacı olanlar da gerektiği kadarını alırdı. Yitik taşı ise camide kaybolan ya da unutulan eşyaların teşhir edilerek sahibinin bulunması için kullanılırdı.
Sivas'tan Divriği'ye geçiyoruz. Divriği Ulu Camii bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edildi. Ahlatlı ve Tiflisli ustaların elinden çıkan ve hiçbiri bir diğerine benzemeyen taş işlemeleri sizi kendisine hayran bırakıyor. Ayrıca günün belli saatlerinde ortaya çıkan silüetlerde Ulu Cami ve Darüşşifa'ya ayrı bir gizem katıyor. Milli mücadelenin önemli noktalarından olan Sivas için Sivas Lisesi'nin büyük değeri vardır. Atatürk Kongre ve Etnografya Müzesi bin sekiz yüz doksan iki yılında Sivas Lisesi olarak yaptırılan ve bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar Sivas Lisesi olarak kullanılan tarihi binada açılmıştır. Bilindiği gibi Atatürk Anadolu'da milli mücadeleyi başlatmak üzere Samsun'a çıktıktan sonra Erzurum Kongresi'ni yapmış, Sivas Kongresi'ni açmak üzere iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz günü Sivas'a gelmiştir. Sivas Lisesi binası kongreye ayrılmış, ayrıca Atatürk ve arkadaşları Sivas'tan ayrılıncaya kadar bu binada kalmışlardır. dört Eylül anıtı ise Sivas Lisesi'nin hemen yanında yer alır. Anıt, bakımlı ağaçların arasında şehrin en önemli noktasında adeta yaşayan bir yapıya sahip. Şemseddin Sivasi ise Sivas'ı aydınlatan manevi bir güneş gibidir. Anadolu'nun yetiştirdiği büyük velilerden birisi olan Şemseddin Sivasi, esmerliğinden dolayı halk arasında Kara Şems olarak da bilinmektedir. Sivas'ın en müstesna bir yerinde bulunan Meydan Camii yani Hasan Paşa Camii içerisindeki türbesi, Sivaslılar ve şehre gelen misafirler tarafından sıkça ziyaret edilmektedir.
Şimdi de Taşhan'dayız. Taşhan iki katlı, ortası açık avlulu kesme taştan inşa edilmiştir. Günümüzde alt kısmında dükkanların, üst bölümünde ise kafelerin bulunduğu bir yapıya sahip olarak Sivas'ta yaşayanlara ve Sivas'a gelenlere hizmet etmeye devam etmektedir. Sivas'ın en bilinen mesire alanlarından birindeyiz. Burası Sızır Şelalesi. Henüz pek çok kişi tarafından bilinmese de bu muhteşem şelale doğa harikası olarak bizi bekliyor. Yazı ayrı, kışı ayrı güzel Sızır Şelalesi'nde akan su, ruhumuzun derinliklerinde unutulmaz anlar bırakıyor. Tabii ki Sivas ve Kangal köpekleri. Dünyanın en akıllı çoban köpeği olan Kangallar Sivas'a ait bir ırktır. Bu iri cüsseli ama bir o kadar da sevimli dostlar Sivas'ın önemli bir parçasıdır. Şimdi de Gürün Gökpınar Gölü'ndeyiz. Burası ilk bakışta cenneti anımsatıyor. Mis gibi havası, masmavi suyu ve eşsiz güzelliğiyle Gökpınar Gölü doyumsuz bir ziyafet sunuyor bizlere. Suyun üstü kadar altı da muhteşem. İçinde birçok sualtı canlısını barındıran Gökpınar Gölü saklı bir cennet gibi Sivas'ta.
Gürün'de bir şuul vadisi var ki anlatmaya kelimeler yetmez. Milyonlarca yıllık kayaların oluşturduğu vadi ve kanyon görenleri kendine hayran bırakmaya yetiyor. Vadi üzerinden geçerken suyun sesiyle huzur bulmak, ırmakta yüzen balıkları izlemek gerçekten büyük bir keyif. Sivas'ı anlatırken Aşık Veysel'den söz etmemek olmaz. bin sekiz yüz doksan dört yılında Şarkışla'da doğan, hayatta en büyük zorlukları yaşayan ama yaşama sevincini hiç kaybetmeyen ve her zaman şükreden Aşık Veysel, yazdıkları ve söyledikleriyle bize yol göstermeye devam ediyor. Kurtuluş Savaşı'mızın en önemli duraklarından biri Sivas. Geçmişi, tarihi, kültürü ve doğal güzellikleriyle ülkemizin en değerli şehirlerinden biri burası.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece.